Şimdi resminin üzerinden, sağ üstteki resminin üzerinden Fatih'in sınıfına gir. Burası senin kişisel yerinde. Benimle paylaşacağın, yapacağın çalışmaları, hocanla paylaşmak istediğin, arkadaşların görmesini istediğin paylaşımlar burada olacak. Afişte bir tasarım oluştur, örnek bir çalışma. Buradan istediğin aşağıdakilerden seçebilirsin. Onu değil, başka bir tane seç. Biraz önce seçip gönderdin ya. Tamam. Bu zaten şu anda paylaş diye paylaştı. Ben şu anda göremiyorum. Öğretmen olarak göremiyorum. Kalem olursa düzenleme, göz işareti olursa sadece görebilir anlamına geliyor. Görebilir de ya da düzenle de, düzenle de bakalım bu sefer olayımıza. Düzenle de tamam dediğin an mevzumuz burada tam oluyor. Senin paylaşımını şu anda bir kapatıyorum. Bir saniye, paylaşımını da öyle bekle. Ben paylaşım yapıyorum şu anda. Ben de öğretmen olarak kendim buradan Fatih'in sınıfına giriş yapıyorum. Zaten burada hemen sağ üstte resmin üzerinde FS diye gösterir. Buradan Fatih'in sınıfına tıklıyorum. Yapılan paylaşımlar, kaydedilenler buralarda gözüküyor. Şu anda atsız tasarım diye gözüküyor. Tam net olarak gelmedi. Tıklıyorum. Şu anda biraz önceki resim aynısı. Düzenle diyorum. Yani ben bunun üzerinde ben de çalışma yapabilirim. Ya da kopya oluşturabilirim. Düzenle diyorum. Onun çalışmasına girip buradan gerekli olan değişiklikleri yapabilirim. Şu anda değişiklikler kaydedildi. Ben ana sayfama tekrar geri dönüş yapıyorum. Son tasarım olarak bende de bu şekilde gözüküyor. Fatih'in sınıfında şurada şu anda çalışma açık olduğu için büyük olasılıkla Salih öğrencim de açık olduğu için burada tasarım bu şekilde. Ben buradan çıkıyorum. Paylaşımı öğrencime devrediyorum. Paylaşım yap Salih.
Yaptım hocam.
Tamam. En son çalışmana tekrar gir. Biraz önce Canva yazdıydım sağ üst köşeye. Canva yazısı da geliyor. Yani ben de müdahale etmiş oldum. Düzenleme yapıldığında sadece görünebilir de yapabilirdi. Değiştirilmesini istemiyorsa diye. Bu şekilde öğrencinin sınıfında çalışmasını yapması gerekiyor diyelim burada. Yoksa kendi kişisel sayfasında yaparsa bize paylaşım yapamaz. Bilginiz olsun hocalarım. Teşekkürler.